Meleklerle alay etmek, Azrail çok çalışıyor, İsrafil tatilde gibi ifadeler kullanmak inancıma zarar verir. Gerek meleklere iman konusu, gerek diğer iman edilmesi gereken konular hakkında düşünmeden söz sarf etmemiz imanımızı zedeleyebilir. Hz. Peygamber zamanında böyle bir durum yaşanmış, münafıklar şu ayetlerle uyarılmışlardır. Onlara soracak olsam mutlaka biz lafa dalıyor, eğleniyorduk. Hepsi bu derler. De ki, siz Allah ile, onun ayetleriyle ve peygamberiyle mi eğleniyordunuz? Mazeret ileri sürmeye kalkmayın. İman ettiğinizi söyledikten sonra inkarcılığınızı açığa vurdunuz. Bu ayetlerdeki uyarı özelde münafıklara yapılmış olmakla birlikte iman edenleri de kapsamakta. Bizleri dini ve itikadi konularla alay etmekten sakındırmaktadır. Azrail çok çalışıyor, İsrafil tatilde ve benzeri sözler şayet melekleri, Azrail'i, kıyamet ve ahiret hallerini alaya almak için söylenmişse kişinin iman dairesinden çıkmasına sebep olur. Sadece şaka niyetiyle söylenmişse, yani inkar, alay ve hafife alma için değilse de hoş karşılanmamıştır. Bu sözlerin inanca zarar verme ihtimali vardır.